Arkadaşlar öyle iyi vuruşlar yapıyorum ki. Kayıt almam lazımdı. Hem video çıkacaktı hem de vuruşlarım yani izlenmeyecekti ama acayip iyi vuruşlar yapıyorum şu an. Gel bakayım gel. Bakın hiç hile yok. Bazı bir hi WoW'lar hileli. Yeni arabamı çarptım. Ben Enes Batur gibi yok olmadı bu. Dayat çok zor yarışırlar. Tak tak zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak tak babayla zor. Gel bakayım. Abi bak ben böyle bir vuruş yaptım az önce. Benim attığım vuruşlar bana oluyor. Koş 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 koş. Abi. Videoya başlayınca ben kötü vuruşlar yapmaya başladım. Gel bakayım gel gel. Diyat Çat babayla zor yarışırlar. Nasıl ölmedi o? Gel bakayım. O zaman bir şey... Ne oluyor lan? Bir şöyle gel kardeşim. Gel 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 gel. Of. Oy. Ya bir dakika dur. Olmaz. Hayır. Şimdi bak profesyonel şeyimi açtım. Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim. Oo! Ben az önce bunlardan da iyi vuruşlar yapıyordum da. Nerede oğlum adamlar? Adama şimdi. Gel bakayım gel gel gel. Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur. Gibi. Gel lan buraya. Oo! Çok güzel vurdum. Gel bakayım gel gel. Al al. Abi. Olmaz.
Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim. Gel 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 kardeşim. Gel kardeşim gelsene. Molotof attı. Gelmesin buraya. Bot. Arkadaşlar sesim kötü geliyor olabilir. Sesim kötü geliyor olabilir. Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim. Oy. Oy dedim ama olmadı. Yani oldu sandım. Abi a Ben videoya başlayınca kötü oynamaya başladım ha. Hadi vur, vur onu, vur onu. Vur onu. Vursana. Tava var mı? Tava var. Bir daha oyna, bir daha oyna, bir daha oyna, bir daha oyna. Bayağıdır video yüklemiyorum arkadaşlar. TikTok hesabı açtım. Oradan takip edebilirsiniz. yüz bilmem kaç takipçim var orada da. İsmi Çınar Altra Edit sıfır yedi. Ama edit, ha edit değil. Bu videoyu zaten on kişi falan izleyecek. Hiç abonelerim falan izlemeyecek de neyse. Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim. Gel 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 bakayım gel. Hadi bakayım. Hadi yüklen yüklen. Yüklen. Yaşıtlarıma göre yaşıtlarıma göre paraları bastım. Bende Porsche var, bende Merso var. İstesem alırım bir tane de Bentayga. Ben efsaneyim. En ucuz çantam yetmiş. Oo! Ben ne yaparsam sizin için o olur. Oo, adam kaslı adam. Hayır. Gel lan buraya. Vazgeç. Adama bakın kaslı. O mücevherle oynuyor diye biliyordum ben. Herhalde mücevherle oynuyor aynen. Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur.
Help! Hadi. Ölmedi. Nasıl ölmezsin sen? Oo. Gel bakayım sen de gel. Gelmedi bu. Şu an jiroskop için elimi üç yüz altmış derece döndürüyorum. Kim jiroskop kullanıyor arkadaşlar? Kim jiroskop kullan... Ne? Ne? Yo ya yo yo. Help. Vazgeç. Bende Porsche var, bende Merso var. İstesem alırım bir tane de Bentayga. Ben efsaneyim. En ucuz çantam ya oğlum. Bu seviye ne? dört yüz elli beş seviye adam. Olmadı. Hop. Hop. Ay, a. Gel bakayım. Ya yeter ama yeter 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 yeter. Yeni yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim. Ben de Porsche var, ben de Porsche var, ben de Merso var. İstem alırım bir tane de Porsche var. Ben efsaneyim. En ucuz çantam yetmiş K. Oo. Ben ne yaparsam sizin için olur. Ne oluyor lan? Arkadaşlar değişik sesler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Deprem yok deprem. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Get in the car.
Bismillah. Merhaba. Aa! Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şarkıcı oldum arkadaşlar ben. Madalya da verdiler. İnandınız mı? Mesela Ronaldo camiye geldi. Bu onunla aynı bir şey. Arkadaşlar bizim camiye Ronaldo geldi ha, haberin, haberiniz olsun. Ama gerçek Cristiano Ronaldo gelmedi. Brezilya Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo gelmez bizim camiye. Gel bakayım, gel gel gel. Arkadaşlar isterseniz hassasiyet ayarı da yaparım. Bu vuruşu yaparsam herkes benden hassasiyet ayarı isteyecek. Eğer iki kişiye vurursam üç deyin, e, üç deyince falan değil. İki kişiyi vurursam direkt kafadan, hatta bur havada vurursam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yapacağım. Ondan sonra herkes benden hassasiyet ayarı isteyecek. Olmadı. Tamam, bu gitti. İki kişiye aynı anda vur, iki kişiye iki kere vursam sayılır mı? Neyse sayılmaz. Sayılmıyor ama ben yine de vurayım. Bir de var mı burada? Yok. Sis var mı sis? Kendimi söndüreyim. Hiç kimse var mı? Hayır. Abi nasıl ölmüyor ya? Yürü. Hop. Bay bay. Ee, bir şey diyeyim mi? Ölmedin dostum. Nasıl ölmedi lan orada? Herkes benden, hiç kimse benden hassasiyet ayarı istemeyecek. Eğer bu sefer ikisini de vurursam herkes benden hassasiyet ayarı isteyecek ve ben ünlü olacağım. Aha. Ben yarı ben ünlü olamayacağım. Bak bu sefer o dediğim geçerli. Ve geçerli değil. Full sonsuz hakkım var.
Bak. Yeter ama. Bak oyunun kurallarını bozuyorsun, tavayla oynuyorsun. Ben ben de tavayla oynarım bak. Bak tavayla oynarım. Bay bay. Uuu. Tofaş Doğan S L X Esmer'i çok severiz. Hayır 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 yanlışlıkla sarılara bir kere. Olursa olsaydı bu arada herkes benden hassasiyet ayarı isterdi. Bak bu sefer olacak. Herkes benden hassasiyet ayarı isteyecek. Bendeki hassasiyet kodu da yani bir YouTuber'ın kodu yani. Ama hangi YouTuber tahmin edin. S iki G üyesinden bir YouTuber'ın hassasiyet kodu. Of. Öbürü de gelsin. Öbürü nerede? Öbürü de gelsin. Bak tavayla geliyor. Sayılır mı? Sayılır mı? Sayılır mı arkadaşlar? Bu vuruştan sonra belki isteyebilirsiniz. Bugün full full WoW oynayacağım ya. Arkadaşlar herkes bu videonun yorumuna büyük A, büyük C, büyük B, küçük C ve yedi yüz yetmiş dört yazın. Herkes.
Lan bir şeydi, ben çok iyi hatırlıyorum. Şimdi tam bak aklıma soktum. Onlar ne oldu Mustafa? Piyasada silindi, yoklar.
Ve dünyanın en zor matematik sorusu doksan dokuz artı biri söyleyin. Yorumlarda cevabını. Bu iki şey yazın.
Bak şu an gözümün önünde.
Veya hiçbirini yazmayın. P U B G'deki P U B G'ye gelen en iyi güncelleme neydi? Abone olup like atmayı unutmayın. Like like atmayı unutmayın. Ne oluyor oğlum? Maç başlamış, benim haberim yok abi. İşte benim böyle bir telefonum var. Lan bu benim takımımdaki kişi Joker. Az önceki takım, az önce takımıma geldi bu kişi. Az önce bu kişi takımıma geldi. Bu kişi takımıma geldi.
Attack the mark. Attack the mark.
Bu kişi takıma bu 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 bu.
Defend the mark. Attack the mark. Attack the mark.
Bekle dur. Buna biraz vuruş yapmam zor olacak. Yeni arabamı çarptım. La.
Söyledim, kamera söyledim. Onlar biliyor. Onlar da
Bu sefer karşı takım biraz güçlü. O yüzden turbocumu açmam gerekiyor.
şeye eee
Tofaş, Doğan, Eselix, Esmer'i çok severiz. Hayır hayır bir yanlışlık var. Çağrılar abi teris, level C beş iki var. Baba abi çok var. Bana laf at. Gerisini söylemeyeyim bence.
Çekim alamadık. Ne olur? Orası
Nerede oğlum bu?
kendimden
Abi yeter ama ya.
Onların peşinden zaten
Bak Joker güçlü. Neredesin? Orada.
ama zaten
Geliyorum.
işte kuruma savaş falan. Yoksa benim
Huu! Emoji yapacaktım. Benim güzel bir emojim var mı? Bu emoji yapacağım. Birine vurunca o emojiye basacağım.
tabii tabii.
Arkadaşlar hiç kimse inanmayacak ama bu videoyu editlemek iki saat sürüyor. Ama yeter artık. Yetmez mi? Bekle lan, öldüreceğim seni. Gel lan buraya. Bir dakika. Ah! Onu vurabilirdim oradan. Ben onu vurabilirdim. Ama jiroskop önleri bak. Jiroskop. Bak şu jiroskop var ya, şu jiroskop. Şu jiroskop önleri. Ulti açtım az önce. Ya bir şey denedim olmadı. Ya ben niye, benim niye vurma tuşum çalışmıyor?
Of. Gel gel. Bu uf denilecek bir şey değildi ama neyse. Ama yeter artık. Ama yeter. Ama yeter. Ama ama yeter. Yeter ama. Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim.
Olduğu zaman
Kızın fotoğrafı Dubai. Yeter ama. Yeter. O ne lan?
Ankara'ya geçersen
Bu ne o? Ha tamam, silahmış. Takım arkadaşım olmasaydı ben full buna bunlara bilmem kaça sıfır yenilirdim. Ama bak kaç defa ölüyorum ya. Yaşıtlarıma göre paralara bastım. Bende Porsche var, bende Mercedes var. İstediğini alırım, bir tane de ben tek. Ben efsaneyim. En ucuz çantam yetmiş k. Of. Ben ne yaparsam sizin için o olur. Bay bay. Şirin baba, Şirin baba. Şirin baba, Şirin baba. Şirin. Gel bakayım. Gel bakayım kardeşim. Kralı çek, kralı çek, kral. Kralı çek. Kral. Şimdi bakın kralı çekin, kralı. Kralı çek. Kralı çek. Kralı çektin mi orada? Orada kralı çektin mi orada? Orada kralı çektin mi? O bak tava atıyor kardeşim. Kralı çektin mi orada? Bu videoyu izlenmesi, bu videonun izlenmesi lazım. Orada kralı çektiysen iyi.
O ne diyeyim alıyor?
Yenil yok yenildik. Aa!
Bizimkini sıyırmak lazım. Şey.
Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibiyim.
Onu da güzel alayım. Onu kavratacak, üstüne yapıştıracak.
elli sekiz dostum manzaraya çek, manzaraya çek, manzaraya. Arkadaşlar yoruma her şeyi yazın işte. Bir P U B G'de en sevdiğiniz güncelleme yazın. Bir de şey mi istiyor musunuz hassasiyet kodumu? Kesin herkes istemeyecek.
En zorlu parkur diyor mesela. Bu ne? Bakalım be. üç yüz altmış beş saattir P U B G oynuyorum şu an. Daha kayıt açmadan önce bir sürü maç attım. Hadi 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 hadi. Animasyonu bence uğur getiriyor. O yüzden ben animasyonu açmıyorum. Geçmiyorum.
Şurada şey
Hadi artık.
Şimdi bana. Dedi ki sen bunu nasıl kullanıyorsun? Köyde traktör kullanamıyorsun. Adam burada gelmiş benim arabaya elektrik arabasını kullanıyor. Ne diyecek adam? Diyor ki valla nazar etmeye çalışıyor. Dedim abi.
Hadi.
Ulan artık onlar normalde bak o arabaların artık kalmadı biliyor musun?
doksan beş.
Lan buradan çıksan atıyorum Yozgat'a gidecek olsam mesela.
yüzde doksan beş oldu hadi.
Falan kenarda bu arabayla diyor iki yüz yirmi yapabilirsin. Normal otobana dönüyorsun.
üç, iki, bir diye sayacaktım da neyse.
En fazla yüz yirmi yapabilirsin.
Bu ne oğlum?
Gazına basmadan
Ben şuradaki parkur için geldim. Ama bak bu başında bile parkur var bunun. Ne oluyor oğlum?
Burada benim patron var. Benim
Orada niye görünmez duvar var?
Evet efendim. Sonra
Bak.
Teşekkür ederim Osman Bey, siz nasılsınız? Sağ olun. Ya dedi sizin dedi sepet ortalamanız dedi biraz dedi şirket ortalamasının altında kalmış. Bunun sebebi nedir acaba dedi. Tabii ki Osman Bey dedim. Ben size sebeplerini sıralayabilirim isterseniz dedim. Birinci sebep dedi geçen sene
Abi bak bu parkur biraz zor ya.
Tabii ki servis. Dedim
Bak çık oradan.
servise sebepten bir tanesi bu.
O bir şey diyecektim ama neyse.
İkinci sebep ise dedim artık e, şartlar dedi geçen sene dedi biraz daha
Öl lan. Yürü lan. Bir şey diyeyim mi? Hiç engellemiyorsun beni.
adamların seksen. Adam geçen sene olmasa dedi bu konuda ondan sonra şey yapmış.
Neyse kardeş, yarın bir olay olursa ben ararım.
Ama yeter artık ya.
Tamam, yarın yarın geleceğim ben abi.
Hop.
Ya gitmeyelim bu sabah.
Yeni arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibi. Babayı çek.
Değil mi?
Çekme ya ya. Çekmene gerek yok. Harbiden söylüyorum, çekmene gerek yok.
E ne bakayım senin gibi rahat rahat.
Karalı çek.
Biliyorsun. Ben sabah kalkıyorum, yedide gidiyorum. Gidiyorum, lavaboya giriyorum.
Seni a
Çıkıyorum saat yedi sekiz geliyorum.
Pardon. Ağzımdan kaçtı, tövbe. Tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe.
Ben dedim ya Mesut da ben öyle hayırdır.
Şimşenko, İzaki, Pilor, F R K K, Baksi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Biraz alıştım zaten şimdi.
Sen de ya.
Hayır, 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 hayır. İnşallah checkpoint vardır bu arada ileride. İleride checkpoint yoksa bozuşuruz bu arada. Yanından niye atlıyorsun peki kardeş?
Evet.
Ya da da ya
Allah Allah.
bir şey dediğim an ölüyorum bak.
Büşra kim? O mu söylemiş aslında?
Abi, ama artık Çınar Baba Pro. Bak bak şimdi Çınar Baba Pro'ya bak. Bak bak şimdi. Çınar Baba Pro ne yapıyor? Oo, oo, oo. Sen sadece gitar mı çalıyorsun? Ben daha iyi şeyler yaparım. Bunun gibi.
Gel bakayım şimdi. Ver bakayım Akto.
Bring up voice chat.
Ses sohbetini açıyorum. Açık zaten. Ben seslerini duyayım daha iyi. Kendim duyulmayayım. Şevçenko, Izaki, Pilor, F R K K, he? Vaksi, Batu, Enes, Emre ve Organiz... Çık ya, çık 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 çık. Arkadaşlar bugünkü, bugünkü video bu kadardı.
I got supplies.
Ben böyle oyunu var ya. Görüşürüz sonraki videoda.